İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi kalpli kalpli çok hoş duran, isterseniz battaniye, isterseniz hırka, yelek, ne isterseniz yapabileceğiniz çok güzel bir model başladım bugün de sizlere. İpim orta kalınlıkta bir tane krem ve bir tane de aynı kalınlıkta yeşil bir ip var. Elinizde kalmış farklı iplerden de başlayabilirsiniz. 6 ve 6'nın katları olarak başlayacağız modelimizi. Tığım ise 2,5 numara. Hemen başlayalım. İstediğiniz uzunlukta zincir çekerek başlayabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6 ve 6'nın katları olarak bu şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde 6 6 istediğiniz kadar başlayabilirsiniz. Biz şimdi model başlayacağımız için bize bu kadar bir zincir yeterli. 4 zincir çektim. Tığımı doladım. 4. zincirin dibinden ilmeğimi şöyle arka tarafından alalım, daha düzgün olsun. İlmeğimi çıkardım. 2 defa da çıktım. Tığımı doladım. İlmeğimi zincir boşluğuna takarak bu şekilde 2 defa da çıkıyorum. Her bir zincir boşluğundan bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Birinci sıramızı bu şekilde örelim. Tığımı doladım. Zincir boşluğundan bir trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet, trabzanlarımı bu şekilde yaptım. Trabzanlarımı 6 artı 2 tane başlara 2 trabzan eklemeyi unutmayın. Diğer rengimizi alalım. Şöyle ilmeğimizi çıkartalım. Örmüş olduğumuz işimizi arka tarafını çevirelim. Şuna da 2 zincir yapalım ki sökülme olmasın.
Şu şekilde ilmeğimi aldım. 2 tane trabzan bakın boş bıraktım. 2 tane trabzanı boş bıraktım. Ortadaki trabzana yine bir trabzan yaptım. Bu boşluğa 6 tane trabzan yapalım. 2 3 4 5 ve 6. Araya hiç zincir çekmeden tığımı doladım. Yine buradan 2, 4, 6 tane trabzanı atlayarak buradaki boşluğa yine trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Tığımı doladım. 2, 4, 6 tane trabzan atlayarak buradaki boşluğa yine 6 adet trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Tığımı doladım. Yine 6 tane 2 4 6 tane trabzan atlayarak boşluğa 6 trabzan yapıyorum. 3 4 5 6. Tığımı doladım. 2 4 6 tane trabzan bırakıyorum. Ortadaki boşluğa yine 6 adet trabzan yapıyorum. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. 4 5 ve 6. Tığımı doladım. 2 4 6 tane trabzan bırakıyorum. Boşluğa yine 6 adet trabzan yapıyorum. 3 4 5 ve 6. Tığımı doladım. Yine 2 4 6 tane trabzanımı atlıyorum. 2 tane trabzan kaldı bakın. Araya yine 6 adet trabzan yapıyorum. 3 4 5 ve 6. Sökülmemesi için 2 zincir çektim. Şimdi eğer bu modeli rengarenk iplerle yapacaksanız ipimizi buradan kesebilirsiniz. Eğer aynı renk iple devam edecekseniz ipimizi buradan yürüteceğiz. Şimdi krem ipimize geçelim.
Krem rengimizi 3 tane zincir çektim. İlk başlamış olduğumuz trabzanın tepesine şöyle kaydırma ile kapattım. 3 zincir çektim. 6 tane trabzan yapmıştık. 3 tane bir tarafta kalacak, 3 tane bir tarafta kalacak şekilde ortadaki boşluktan, bakın tepe boşluğu değil, ortadaki boşluktan ilmeğimi çıkartıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum, tığımı doladım. Aşağı taraftaki 6 tane trabzan kalmıştı ya ilk şurada. 2 tane sağ tarafta, 2 tane de sol tarafta bırakıyoruz. Ortadaki 2 tane trabzanı arada kalacak şekilde bir trabzan yaptım. Aynı yanına bir trabzan daha yaptım. 2 zincir çektim. Yine 6 trabzan yapmıştık. 3 tane bir tarafta, 3 tane bir tarafta kalacak şekilde orta kısımdan tığımı takıyorum, ilmeğimi çıkartıyorum ve sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. 2 tane sağda kaldı, 2 tane de solda kaldı. Ortadaki 2 tane ilmeği bu örmüş olduğumuz yeşil ipimiz arada kalacak şekilde yeşil rengimiz bu şekilde örüyorum. Yine bir trabzan yaptım. Yanına bir trabzan daha yaptım. 2 zincir çektim. Yine orta kısma batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve kapattım. 2 zincir çektim. Yine buraya 2 trabzan yapıyorum. Yan yana 2 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir, bir sık iğne. 2 zincir, 2 trabzan. Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamlayalım. 2 zincir, 2 trabzan, 2 zincir, 1 sık iğne, 2 zincir, 2 trabzan, 2 zincir. Yine en sonda modelimizin orta kısmına batıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 1 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Şurada 2 tane trabzanımız kalmıştı. Bu yeşil ipimiz orta kısımda kalacak şekilde Şöyle buradaki trabzana şöyle bir trabzan yapalım. Bir tane de yanındaki zincire bir trabzan yapalım. Trabzanlarımızı biraz büyük çekelim ki daralma olmasın. 1, 2, 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki zincir bir trabzan sayılıyor. Yanındaki trabzana bir trabzan yaptım. Bir tane trabzan da buradaki boşluğa. Burada 3 trabzanımız oldu. Yani burada zinciri saymasak 2 trabzanımız olacak. Şuraya batmayacağız zaten. Araya hiç zincir çekmiyorum. Buradaki boşluğa 2 zincir çekmiştik. 1, 2 trabzan yaptım. 2 tane trabzanımı da buradaki 2 tane trabzan yapmıştık. Onun tepe noktasına batarak yine 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan da buradaki boşluğa. Yani aşağıdaki 6 tane trabzanımızı buraya uygulamış olduk yine. Tığımı doladım. Arada hiç zincir yok. 2 tane trabzanımı şu bu noktaya, 2 tane trabzanımı yine trabzanın üstüne, 2 tane trabzanımı da şuradaki noktaya. Yani buradaki 2 tane trabzan yapmıştık. Sağına ve soluna yine 2 trabzan yapıyoruz. Yine 6 tane ilmeğimiz olmuş oldu burada. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Boşluklara 2 trabzan, trabzanın tepesine 2 trabzan, yine buradaki boşluğa 2 trabzan, boşluklara 2 trabzan, trabzanın tepesine 2 trabzan, boşluklara 2 trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıramızın en sonuna geldik. Bakın burada bir tane trabzan boşluğa, bir tane trabzan da şuradaki zincirin tepe noktasına.
İki zincir çekelim sökülmesin. Bakın bu şekilde yine burada 6 6 trabzanlarımızı sayısını aynı şekilde denk getirmiş olduk. Şimdi diğer rengimizi alalım. 3 zincirimi çektim. Ben diğer modelde şu şekilde yaptım. Şuradaki bakın bir boşluk oluyor. Şurada iki tane trabzan yaptık yan yana. Buradaki trabzanın boşluğundan ilmeğimi takıyorum. Şuradan çıkartıp buradan geçiriyorum. Yani ön tarafa görünmüyor. Arka tarafta görünüyor bu. 3 zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa zinciri de trabzan olarak kabul ediyorum. 3 4 5 ve 6. 6 tane trabzanımı yaptım. Tığımı doladım. Ara kısımda yine 6 tane trabzan var. 2, 4, 6. Buradaki zaten belli. Boşluğa yine 6 trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Arada hiç zincir yok. Yine 2, 4, 6 trabzan atlıyorum. Buradaki boşluğa yine 6 trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Tığımı doladım. Yine 6 trabzan zaten belli. 6 trabzan atlayıp buradaki boşluğa 6 trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Yine zaten bakın belli yerlere 6 trabzan atlayıp yine 6 trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Tığımı doladım. Yine 6 trabzan boş bıraktım. Ara kısma 6 trabzan yapıyorum.
4 5 6. Tığımı doladım. Son trabzanımı da yine buraya yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Sökülmemesi için zincirimi çektim. Bakın bu şekilde. Diğer rengimize geçelim. 3 zincirimizi zaten çekmiştik. Tepe noktasına sık iğne ile kaydırma ile kapattım. 3 zincir çektim. Orta kısma 3 3 ilmeklerimi ayırdım. 2 zincir çektim, tığımı doladım. 2 tane ilmeğimi boş bıraktım. Üçüncüye bir trabzan. Dördüncüye bir trabzan. 5 ve 6'yı yine bıraktık. 2 zincir çektim. Yani 2 tane trabzanımı yine yaptım buraya. Orta kısma bir sık iğne. 2 zincir. Yine 2 tane trabzanımı bıraktım. Orta kısımdaki 2 trabzanımı yine örüyorum. 2 zincir, bir sık iğne. Şunların ortasına batmanız önemli. Tepe noktalarına değil, orta kısımlarına batıyoruz. 2 zincir, 2 tane trabzanımın boş bıraktım. Ortadaki 2 tane trabzanıma yine 2 tane trabzan yaptım. 2 zincir, orta kısımdan bir sık iğne, 2 zincir, 2 trabzan, 2 zincir, yine bir sık iğne, 2 zincir, orta kısımdaki 2 tane trabzanımı bu şekilde yukarıya çıkarıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Orta kısma batıyorum. 2 zincir çektim. 1 2 trabzan yaptım. Bu iki trabzanları şöyle orta kısımdaki trabzanlara denk getiriyoruz. 2 zincir çektim. Bir sık iğne, 2 zincir, buradaki 1 2 tane kenar kısımdaki 2 tane trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir çektim, geriye döndüm. Bakın bu şekilde.
Yine 6 tane trabzan yapacağız. Bu zinciri kenarda trabzan sayıyorum. Bir tane trabzan buraya. Bir tane trabzan boşluğa. Arada hiç zincir yok. Tığımı doladım. 2 trabzan boşluğa. 2 trabzan trabzanın başına, tam bakın başından noktalardan batıyorum. Yine 2 trabzan boşluğa. Arada hiç zincir yok. Buradaki boşluğa 2 trabzan. Tepe boşluğuna batıyorum 2 tane trabzanın. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Modelimiz bu şekilde birbirinin tekrarı. Yine aşağıdaki 6 tane trabzanı buraya yapmış olduk bu şekilde. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Boşluklara 2 trabzan yapıyorum. Modelimizin sağına ve solundaki boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane trabzan yaptığımız trabzanın tepe noktasına 2 tane trabzan yapıyorum. Çok kolay bir model. Bu şekilde modelimizi tamamlayalım. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Yine bakın en sona geldik. Bir tane boşluğa trabzan yapıyorum. Bir tane de buradaki kaydırma tekniğiyle kapattığımız yere bir trabzan yapıyorum. Yine iki tane trabzanımı tamamlamış oluyorum. Bu şekilde modelimizi hem ön taraftan hem de arka taraftan muhteşem bir şekilde örmüş oluyoruz. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde istediğiniz her şeye uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.